Kalkın, Fethiye'ye gidiyoruz. Kış ayında ne Fethiye'si ayol dediğinizi duyar gibiyim ama çok da güzel oluyor. Gezimize ilk önce açık büfe kahvaltıyla başladık. Zaten buradan bile benden tam puan aldı. Envai çeşit kahvaltıdan sonra bir de manzarası da cabası zaten. Kahvaltıdan sonra büyüleyici manzaralarla birlikte yaklaşık üç yüz elli metre yukarıya Kelebekler Vadisi'ne çıktık. Yolu biraz dik ve korkutucu olsa da sonunda gördüğümüz manzara her şeye değdi. Bu arada küçük bir not. Burada fotoğraf çekmek birazcık cesaret ister. Ayrıca Kelebekler Vadisi denmesinin asıl sebebi Mayıs ayında seksenden fazla kelebek türünün burayı ziyaret etmesiymiş. Eğer bir gün yolunuz Fethiye'ye düşerse rotanıza Kelebekler Vadisi'ni de eklemeyi unutmayın. Eğlenerek ve öğrenerek tadını çıkarttığımız bu yolculuğun sıradaki rotası Ölüdeniz. Kendisine has mükemmel rengi ve koca dağların arasına saklanmış bir cennet gibi hissettiriyor burası. Siz sormadan ben söyleyeyim. Evet, su çok soğuktu ama bir süre sonra alışıyordunuz. Tıpkı seni ilk defa gördüğümde sana hiç ısınmamıştım ama sonradan tanıdıkça çok sevdim dediğimiz insanlar gibi. Yüzme molasından sonra çok yorulduğumuza karar verip hemen kendimizi ödüllendirmek için öğle yemeğini yemeye kahvaltı yaptığımız otele gidiyoruz. Gözümüzü ve gönlümüzü doyurduktan sonra tekrar yola çıkıyoruz. Herkesin diline musallat olan meşhur Müjgan şarkısını dinleyerek bir sonraki rotamıza Saklıkent'e gidiyoruz. Hadis-i şerifte geçen Allah'ın yarattıkları üzerinde tefekkür edin sözünü düstur edindim ve bu güzelliklere hayran kalarak rotayı sonlandırdık. Bu arada sizler de daha uygun fiyata Fethiye'yi gezmek istiyorsanız benim gibi tura katılabilirsiniz. Böyle güzelliklere daha fazla şahit olabilmek dileğiyle. Allah'a emanet.